Bir son dakika gelişmesi geldi değerli izleyenler. Cenk Tosun Konyaspor maçının kadrosuna alındı. E, Ziraat Türkiye Kupası çeyrek finalinde oynanacak Konyaspor Beşiktaş maçında Cenk'in e, oynayabileceği e, bilgisi geldi. Şimdi detaylar için hemen muhabir arkadaşımız Sercan Dikme'ye sözü bırakalım.
Ezgi kolay gelsin, iyi yayınlar. Beşiktaş'ın yeni transferi Cenk Tosun, Ziraat Türkiye Kupası'nda oynanacak olan Konyaspor maçı için e, kadroya dahil edildi. Kamp kadrosu içerisinde olacak. E, Beşiktaş saat on altı itibariyle Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan Konya'ya hareket edecek. Maç kadrosu içerisinde yer alacak. İlk on birde olup olmadığı ile ilgili şu an için net konuşmak için çok erken. Sergen Yalçın yarın gün içerisinde kararını e, verecek ancak e, Türkiye'ye geldikten sonra özellikle bir haftalık karantina sürecinde ve üç günlük takımla birlikte çalıştığı süreçte ekstra çalışmalar yaptı Cenk Tosun. Fiziki olarak e, bir eksikliğinin olmadığını söyleyelim. E, özellikle karantina sürecinde yapmış olduğu ekstra çalışmalardan dolayı hem teknik heyet hem de Sergen Yalçın hazır olmasından dolayı Cenk Tosun'un durumundan memnun. Cenk Tosun e, yeni transfer ilk kez yarın e, Konyaspor maçı kadrosunda yer alacak ve belki de e, ikinci Cenk Tosun döneminde Beşiktaş formasını Ziraat Türkiye Kupası'nda giyecek.
Sercan Dikme'ye verdiği bilgiler için çok teşekkür ederim. Birazdan Beşiktaş'ı konuşmaya başladığımız zaman konuyu da daha detaylı değerlendireceğiz. Volkan, yeniden sana döneyim. Olursak malum gündem Fenerbahçe ve Galatasaray ağırlıklı olduğu için iki takımın da arka arkaya maçları oldu. Beşiktaş ve Trabzonspor'a bugün özelinde biraz daha az vakit ayırabileceğiz ama Beşiktaş'ta az önce bir son dakika gelişmesini ekrana getirmiştik. Cenk Tosun Konyaspor'la yarın oynanacak Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final maçının kadrosuna alındı. E, Ziraat Türkiye Kupası maçıyla veda etmişti Cenk Tosun Beşiktaş'a e, İngiltere'ye gitmeden önce. Yine Ziraat Türkiye Kupası'yla da dönecek. E, peki dönüşü acaba Beşiktaş'a ne katacak? E, buradan devam edersek Volkan.
Çok doğru bir transfer bir kere. Yani e, sadece tek transfer işte Bilal Eskişehirspor'dan geldi genç kardeşimiz.
Hı hı.
Ama e, bence Beşiktaş'ın özellikle ön tarafına çok çeşitlilik katacak bir oyuncu. Bir kere Cenk'in, Sercan'ın da anlattığı gibi e, sakatlığını tamamen atlattı.
Hı hı.
Zaten İngiltere'de yavaş yavaş süre de almaya başlamıştı.
Evet.
Ama o beklediği süreleri bulamadığı için, işte ilk on bir oynama sayısı vesaire gibi e, problemler yaşadığı için oradan ayrılma kararı aldı ve ayrılma kararı aldıktan sonra da ilk olarak e, Beşiktaş'a yönlendi ve eski takımına, e, rekor transferle gittiği takımına geri dönmüş oldu.
Hı hı.
Cenk Tosun bence çok önemli bir değer. Sadece Beşiktaş için değil, bizim e, Haziran ayında oynayacağımız turnuva için de çok çok değerli bir değer.
Milli takım için. Evet.
Şimdi Burak Yılmaz iyi gidiyor, fena değil hani Lille'de ama e, bizim bir tane daha santrfor, hazır bir santrfora ihtiyacımız var. Bu açıdan Cenk'in dönüşünü çok önemsiyorum. Konyaspor Kötü günler geçiriyor. E, son maçın ardından e, zaten bir hoca değişikliği olacak.
Oldu. Evet.
Oldu. E, İsmail Hoca, İlhan Palut.
Yeni hoca belli oldu mu? Ha, İlhan Palut, evet.
Yeni e, yeni hocanın ya ilk maçı olacak ya da belki Beşiktaş maçından sonra da çıkabilir. Onu tam bilmiyorum. Ama e, sıkıntılı bir dönem olduğu belli.
Evet.
E, Beşiktaş, Fenerbahçe zaten elendi. Galatasaray'a göre nispeten biraz daha rahat gibi gözüküyor o anlamda. Hani rakibin durumu açısından söylüyorum. Alanyaspor çok daha hazır, çok daha fit durumda.
Hı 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 hı.
Ee, yani turun biraz daha favorisi. Hani Galatasaray Alanya'da Galatasaray yine favori derim ama Beşiktaş biraz daha fazla favori Konyaspor karşısında. Ee, zaten oturmuş bir kadro var. Artık ya mesela daha önce de söyledim, sakatlık sayısı vesaire, Covid'ler yaşandı ama çok da böyle e, giden gelen oyuncu çok böyle oyuncu sirkülasyonu olmadı Beşiktaş'ta. O açıdan da kadroyu oturtma konusunda Sergen Hoca çok başarılı oldu.
Hı hı. Oturdu.
Çok hızlı bir şekilde sonuç aldı ilk on bir oluşturma çabasından.
Evet.
E, bunu da e, bir avantajı olarak görüyorum Beşiktaş'ın kalan maçlar açısından. Daha gerçi on yedi tane maç var ama <laughs> e, çok şey değişebilir yani on yedi maça. E, belki Beşiktaş'ın ilk on biri bile değişebilir.
Daha çok var diye diye lig bitecek ha bu arada, biliyorsun değil mi?
Ama abi ligin hala yarı geçen
<laughs> Erol Hoca da, Erol Hoca da hep daha çok var, daha çok var da yirmi üç lig bitmek üzere hala daha çok var.
Yavaş yavaş az kalmaya da başlayacak yani, evet.
geçen sene geçen seneye göre yarım devre var şu anda.
<laughs>
Yarım devrede çok şey olur. O açıdan gerçekten daha çok var. Ya bak beş maç kala bile beş maç kalsın ben yine aynı şeyi söylerim bu tablo olsa. Ligin bitimine daha çok var derim.
Bu tablo olsa tabii ki.
Yani kırk sekiz kırk sekiz kırk sekiz olsa ya da işte daha farklı aynı puanda olsalar. Ee, ama yani düzeni oturtmuş, düzeni kurmuş takım şu anda Beşiktaş. Bak Galatasaray için de bunu söylemiyorum. Belki gelecek için çok daha şeyler vaat ediyor olabilir. Ama Gedson'u oturtması belki zaman alacak. Belki Mustafa Muhammed'de yeni bir takım olduğu için işler çıkışlar yaşanacak.
Hı hı. Evet.
Yani yeni transferler açısından söylüyorum. Beşiktaş düzeni kurmuş takım. Bu düzene de zaten kendini çok iyi tanıyan, kulübü çok iyi tanıyan bir takviye yaptılar. Bu açıdan en problemsiz taraf gibi gözüküyor bu kırk sekizlerin, üç kırk sekizin içerisinde.
Gözüküyor. Peki Nevzat?
üç kırk sekizin içerisinde evet en problemsiz, en göze hoş gelen e, Beşiktaş ama bir taraftan da e, Beşiktaş limitlerini zorlayan bir performansı imza atıyor. Yani e, orada pamuk ipliğine bağlıydı her şey.
E tabi.
Sanki öyle gözüküyor. Çünkü sınırlı bir kadro ama bundan maksimum fayda sağlayan bir teknik direktör. Cenk şöyle hocanın elini güçlendirir. Hem önde Aboubakar'a alternatif olur hem de Larin. Bu, bu tarz oyuncuların zaten dinlenmeye ihtiyacı var. Aboubakar inanılmaz bir performans sergiliyor. yüzde ellisiyle bu ligde hakikaten ligin en e, iyi performanslarından bir tanesine imza attı. E, kırılma maçıydı Konya maçı. Orada olası bir puan kaybı psikolojik olarak da etkilerdi. Ama kazan on kişiyle kazanmak çok değerli.
E, Beşiktaş açısından baktığımızda teknik direktör etkisini de çok fazla görüyoruz. Yani Sergen Yalçın'ın e, bir lider şeyini veriyor. Yani hoca bu taşıyabiliyor orayı. E, ben Sergen Yalçın'ın vücut dilinden maç sonrası basın toplantısındaki performansı bile taraftarı, kamuoyunu etkiler ve bu da önemlidir.
Hı hı.
Erol Hoca'nın bu konuda biraz eksikleri olduğunu düşünüyorum. E, bu Erol Bulut eleştirisi yani e, kötü hoca olduğu şeyi çıkarılmasın buradan.
Hı hı hı.
Erol Bulut işte konu tekrar oraya gelmesin ama bazı eksikleri bu noktada bence etkili oluyor. E, Cenk Tosun üzerinde de e, yani Cenk'e herkesin ihtiyacı var. Beşiktaş'ın da ihtiyacı var. Milli takımın da ihtiyacı var. Ben performansını merakla bekliyorum. Yani Cenk buradan bir Lille yaparsa da <laughs> şaşırmam yani artık ne diyeyim.
Şaşırmaz mısın? <laughs>
Sözleşmesi bir yıl kalıyor sezon sonunda yanlış bilmiyorsam.
Ama Burak'ın yerini bir şekilde doldurması lazım Lille'in.
Hayır, orada ikili de oynayabilirler, belli olmaz.
<laughs>
Aa, evet doğru.
Yani bir yıl kalıyor, bir transfer yapabilir bu arada şeyden sonra.
Milli takım performansı da tabii belirleyici olacak. Doğru söylüyorsunuz. Peki e, Cenk Beşiktaş'a neler katacak? Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz ki hatta yarın oynanacak Konyaspor maçında da görebiliriz. İlk olarak Trabzonspor'a da e, değinelim hemen isterseniz. Çünkü ciddi bir yükselişten bahsediyoruz. Abdullah Avcı yönetiminde yeni transferlerden de e, katkı alıyor şu anda. Berat ve Bakasetas'ın gerçekten oturduğunu söyleyebiliriz E, takıma ve şu anda da e, yükseliş devam ediyor. Zirveden sadece altı puan uzakta. E, Trabzonspor e, gidişatı hemen yorumlarsak eğer Volkan ne dersin?
Ve tabii e, yani toparlanma aşamasındayken bir Türkiye Kupası'nda elenme durumu söz konusu oldu.
Evet.
Orada bir hedef kaybı yaşandı. Ama e, yani sekiz maçta, ilk sekiz maçta altı puan to- toplamış bir takım Trabzonspor. Bunu unutmayalım.
Hı hı.
Oralardan buralara geldi. Bugün e, puan, zirveyle puan farkı altı ve belki de bu performans devam ederse daha da azalacak. Çünkü e, hakikaten benim gördüğüm kadarıyla <clears throat> Malatya deplasmanında dahil olmak üzere mesela pozisyon vermediler mi? Verdiler ama o dirençle takımdaki o yavaş yavaş e, oluşan bağ ile e, gerçekten e, futbolcu grubunun e, olaya kendini verdiğini, hedefe kendini verdiğini çok net bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Bakasetas tabii ekstra işler yapıyor.
Evet.
Devam ediyor Alanyaspor'da kaldığı yerden. E, Trabzonspor'da da aynı işleri yapmaya devam ediyor. Mükemmel bir gol. Ters ayağıyla, yani e, sol ayaklı bir oyuncunun sağ ayağıyla öyle kapatıp o kadar mükemmel bir vuruş yapabilmesi hakikaten büyük başarı. E, yani Trabzonspor'un herhalde devre arası transferi nasıl daha iyi geçirilebilir sorusunun yanıtı yok herhalde. Belki bir santrfor, hani o da Djaniny yavaş yavaş toparlandı.
Evet. O da toparlanmaya başladı.
Belki bir santrfor konuşulabilirdi ama e, şu anki Djaniny performansının da ben Trabzonspor için yeterli olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Evet. Düşünüyorsun.
Elbette bir Sörloth etkisi yok ama ona yakın bir performansa doğru gidiyor.
Evet.
Nwakaeme çok formda, Ekuban çok formda. Savunma zaten oturdu. Bir tek sağ bekte bir arayış var gibi görüyorum. Serkan Kamil Ahmet ve son maçta Hüseyin. Hüseyin taktik gereği oynatıldı deniyor. Çünkü orada Adem Büyük oynuyor Malatyaspor'da.
Evet.
Hani kafa toplarında biraz daha Hüseyin'in etkisiyle o e, Malatyaspor'un üstünlüğü bitirme amaçlı oynatıldığı söyleniyor ama sonuç itibariyle artık Trabzonspor'da tıpkı Beşiktaş'ta bahsettiğimiz gibi elindeki kadrodan son derece verimli bir şekilde faydalanmaya başladı ve bunun da meyvesini zirveye yaklaşarak topluyor.
Verimli bir şekilde faydalanıyor. Nevzat. Kısa bir yorum alayım.
Ee, ge- geçen sezon Abdullah Avcı Trabzonspor'un başında olsaydı muhtemelen on puan farklı Trabzonspor şampiyon olur.
Yarışmamıza geçeceğim.